Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle bugün puf puf kabaran poğaça yapacağız. Poğaçanın malzeme listesini açıklama kısmına ekleyeceğim. Buradan da e, yapılışına e, izleyerek görebilirsiniz. E, videomu beğenmeyi, yorumlar kısmına sorularınız ya da ekleyeceğiniz e, yorumlarınız varsa yazmayı e, unutmayın. Kanalıma abone değilseniz de abone olmayı, bundan sonraki videolarım için de bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin ve afiyet olsun. Görüşmek üzere.